Merhaba, hoş geldiniz. Bilmeyenleriniz için biz Ayşe ve Mustafa, dijital göçebeyiz. Şubat iki bin yirmi dörtten bu yana Güneydoğu Asya'da yaşıyoruz. Tayland ilk durağımız. Ayutthaya, Bangkok'tan önce Siam Krallığı'nın başkentliğini yapmış bir şehir. Bangkok'tan günübirlik gidilerek gezilebilecek bir yer aslında. Biz de atladık trene ve bir günde gidebildiğimiz kadar çok yere gidip Bangkok'a geri döndük. Tren neredeyse her saat başı var. Yaklaşık bir buçuk saat süren tren yolculuğu rahattı. Bilet fiyatları ise seçtiğiniz sınıfa göre yirmi baht ile iki yüz elli baht arası değişiyor. UNESCO korumasında olan bu şehirde onlarca tapınak var. Bazıları hala ayakta, bazıları ise yok olmuş denecek durumda. Buraya Bangkok'tan günübirlik turlarla gelebileceğiniz gibi kendiniz de gelip kolayca gezebiliyorsunuz. Tur fiyatlarını göz önüne aldığımızda kendimiz gelmeyi tercih ettik. Çok daha uyguna denk geldi. Antik şehir içerisinde gittiğimiz tapınakların listesi sırasıyla ekrandakilerdi. Bak şunu göstersene. Telefonuna bu uygulamayı indirirsen tuttukça böyle önceki halini gösteriyormuş.
Hı.
Gerçek halini.
Hı, çok iyi.
Şu an Ayutthaya'dayız. İlk temple'ımızdayız. Burada, e, yaklaşık dört beş tapınaklı bir güzergah çizeceğiz. E, ilk tapınağın en önemli özelliği, e, ağacın üzerindeki Buda simgesi. E, fotoğraf çekilirken ayakta durmanızı istemiyorlar. Saygıdan ötürü oturarak, e, fotoğraf çekilmenizi istiyorlar. E, burası Ayutthaya'nın baş, e, Ayutthaya zamanında başkentmiş. E, sonrasında Burmalılar tarafından bütün Buda heykelleri yok edilmiş. E, çoğunun kafası koparılmış. E, ayakta kalan birkaç tane Buda heykeli var sadece.
Nehirlerle çevrili olduğu için doğal bir korumaya sahip olan Ayutthaya, Asya'daki en önemli ticaret merkezlerinden biri durumundaymış. Şehirde başta Portekiz olmak üzere birçok Avrupa ülkesi ticari faaliyette bulunmuş. Ayutthaya'nın on sekizinci yüzyılda bir milyon kişilik nüfusla dünyanın en kalabalık şehri olduğu tahmin ediliyor.
Ayda on kişiyi kandırsalar
Hı.
bir aylık maaşları çıkıyor.
Ne için?
Tuk tuk turu için.
Ha. Bu görkemli şehir Burma saldırıları ile yanıp kül olmuş. Siam Krallığı bu saldırılardan Bangkok'a kaçmış. Yeni başkent Bangkok'un inşaatında Ayutthaya'dan geriye kalanlar kullanılmış. Burma saldırıları ve başkente taşımadan sonra geriye kalan kalıntılar ise bugün Ayutthaya'da görülebiliyor. Burasının adı neydi?
Si Sam Şi Şipira gibi bir şeydi.
<laughs>
Öyle bir şeylerdi.
Yani tapınak girişi elli baht. Eğer altı tapınağın hepsine girecekseniz iki yüz yirmi bahta toplu bilet alabiliyorsunuz. Tapınaklar birbirine genel olarak yakın. Ee, en uzağı merkezdekiler hep yakın zaten. Ee, en uzağı da yirmi dakika yürüme mesafesinde.
Teşekkür.
Buraya giriş ücretsiz. Ana yerden buraya yirmi dakikada yürüyerek gelebiliyorsunuz. Bunlar nasıl erimiş? O kadar sıcak ki hava şu an. otuz beş kırk derece civarında bir sıcaklık var. Ayakta kalabilen Buda heykellerinden bazıları. Şunlar da ayakta kalamayanlar. Onlara da yine saygı niyetine konulmuş. Burmalılar burada bayağı büyük bir yıkım gerçekleştirmiş zamanında. Hatta Ayutthaya'yı o kadar çok talan etmiş ki Burmalılar. yedi gün Ayutthaya'da yangın devam ettiği söyleniyormuş.
Yalan. Oradalar mıymış? Kim diyor? Bunlar hep Ayuttayalıların uydurması.
Ayuttayalılar mı uydurmuş burayı?
Mağdur
He?
mağdur edebiyatı yapıp şey yapıyorlar. Yoksa hiç.
Yalan mı diyorsun yani?
Yalan dolan hepsi.
Ben inanıyorum açıkçası. Çünkü bütün Budalar yok edilmiş ama sen bilirsin yine.
Hepsi mermer taş bir kere. Nasıl yanmış? Ha? Sorarım sana. Ha? <laughs>
Ya o kadar haklısın ki.
Yedi gün yanacak ne var şurada?
Değil mi?
Ya.
Taş toprak.
Taş toprak.
Mustafa'nın hayali şu püskürtmeci işiymiş.
Çok güzel.
Tırcılık hayalinden sonra ikinci bir hayal yüklendi.
Evet. Lamacı olacağım ben. Ben yapamıyorum ama ya.
Yapamıyorum.
Yapamam. Ben daha iyi yapardım. Oo, burada bu da bayağı gitmiş. Buradaki bu da bayağı gitmiş dedim.
Bunlar yeniymiş gerçekten.
Hmm.
Tarihe meraklıysanız ya da tapınak kalıntıları ilginizi çekiyorsa görülmesi gereken yerlerin başında geliyor. Dolu dolu geçen Ayutthaya gezimizin sonuna geldik. Yorumlarınızı merakla bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuz Sukhothai'dan.